Ey zamanla aksiyon, full alta voltansıyon bugün bizdir geceler şampiyon canım yansın seneler tatmıyor. Oo ey zamanla aksiyon, full alta voltansıyon bugün bizdir geceler şampiyon canım yansın seneler tatmıyor. Oo gözün aydın, husto sniper, selamun aleyküm hadi survivor, trajikomik hikayeler saydır, finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim tutuluyor zaminan bir sebebi vardır Benim için bugün kodamanı boşver Düşsün sinyale hadi kanka caydır Eleniyoruz arkadaşlar Bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam Ey zamanlı aksiyon Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyor pull out